Bugün aslında en büyük heyecanlardan biri de sizin olsa gerek. Metin Akpınar, Kemal Sunal'ın da yol arkadaşı.
Evet.
30 yıl sonra sahnede ve aynı zamanda da doğum günü. Neler söylemek istersiniz?
Çok karışık duygular içindeyim. Allah'tan İstanbul trafiği var. Bütün heyecanımı aldı. Şimdi tekrar içeri girerken heyecanlanıyorum. Müthiş bir doğum günü partisi olacak. Çok güzel bir doğum günü kutlaması olacak. Ben de yine o günlere geri döneceğim diye düşünüyorum.
Sizin de Metin Bey'le aynı filmde de rol aldınız, propagandada kendisini görme fırsatınız oldu mu? 30 yıl sonra sahneye çıkıyor.
Evet, yani sahnede hiç görmedim.
Heyecanını paylaştınız mı?
Yani daha doğrusu Deve Kuşu Kabare'nin son zamanlarında bir kere seyredebildim. Ama ne yapacak yine çok merak ediyorum. Sadece şu var. Herkes ömründe bir kere Metin Akpınar'la bir sofrada oturmak, bir sohbet etmek ister. Alın size o fırsat işte.
Kesin.
Ben bunu yaşayan şanslılardanım. Şimdi de eşime yaşatmaya geldim.
Evet.
Bizim için, gençler için, Metin abiyi tanımayanlar için büyük bir fırsat. Ben olsam kaçırmazdım ki kaçırmıyorum.
Evet, biletler de zaten günler öncesinden tükendi. Peki biraz da Güldür Güldür'den konuşalım. Nasıl gidiyor? Yeni sezon başladı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Gayet güzel gidiyor. Ya bizim işimiz insanları gülümsetmek. Bunu en iyi yapanlardan, en ustalarından birini izlemeye geldik.
Ben yaptım.
Onunla aynı havayı solumaya geldik. Bir lokma da olsa belki yine bir şeyler öğreniriz diye geldik. Yani heyecanlıyız bir ustayı sahnede göreceğimiz için. Güldür Güldür de iyi gidiyor. Artık klasik oldu.
<laughs>
9 sene oldu. İnşallah böyle de devam eder.
İnşallah. Siz neler söylemek istersiniz? Bugün ilk kez siz de bir Metin Akpınar izleyicisi olarak.
Ya büyük bir şans bizim için. Ben Ali'den birazcık da dinleme fırsatım oldu. Bugün sahnede kendisini izleyecek olmak büyük bir ayrıcalık. Bence herkes, fırsat bulabilen herkes gelip izlemeli diye düşünüyorum.
Siz hoş geldiniz diyelim. İyi seyirler dileyelim.
Hoş bulduk.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.